Merhaba arkadaşlar, ben Eyüp. Bugün sizlerle beraber bir arkadaşımla beraber şey yapacağız. E, Adopt Me oynayacağız. Oyuna başladık. Şey e, kanka istersen şey yazabilirsin. E, senin ismini söyleyeyim mi? Chat'e yaz. Bu da onun evi. Ne kadar ürkünç değil mi? Server'dan girdik. Bir saniye. Arkadaşlar ben bir karakterimi değiştirip geliyorum. Bir başla. Arkadaşlar şu an kostümümü şöyle bir şey yaptım. Şey yapacağız. Ee, bu ne? Heh. Şimdi şehre gidip kasmaya çalışacağız. Ana. Star Crack. Aa, bedava yumurta. Star Crack. Kanka gel gidelim şey, şehre. Let's go pool party. Pool party ne demek ki? Ha, havuz partisi. Bunu nerede bulabiliriz? Eee, bu nasıl yapıyorsun? Uçuyor. Bir saniye. Hangi tuşa basınca biliniyor ki? Oh, ben de biliyorum. Aa, oh. Arkadaşlar bu benim oyunda en sevdiğim araba. Çok istiyorum. Ama kankam vermiyor. Ana, havuz partisi. Böyle yeni oyun. Uuu, çok eğlenceli. Ben bir pool party parti görevini, havuz partisinin görevini bitireyim. Boğuluyorum. Ah. Lan çıkamıyorum. İmdat. E bu pool parti görevi, yani ne diyorum? Havuz partisi de hiç bitmiyor. Bitene kadar beş yıl geçer. Hadi bit. Evet. O on sekiz lira. Bir tane şey bitirdim. Ne?
Şimdiki hadi görev iste. Arkadaşlar bu oyunu anlatayım. Oyunun amacı pet açmak. Petiniz bazen yemek ister. Burada zaten her oyuna başladığınızda bedava bir sandviç veriliyor. Bebek arabalarıyla petinizi gezdirebiliyorsunuz. Şapkalarla petinizi süsleyebiliyorsunuz. Pet zaten oyunun amacı zaten pet, pet açmak. Burada da favori itemleri söylüyorsunuz. Mesela buna basıp yanında yıldız var. Onu aktifleştirince favori itemin oluyor ve buraya geliyor. Arabalarda da daha hızlı bir yere ulaşmak için mesela şu an yanımdaki dünya araba da Talha'nın bir ulaşım aracı. Burada toys var. Heh, oyuncaklar. Ama bu ne? Flying disc. Hmm, böyle hediye paketleri var. Şehirde dağıtılıyorsa göstereceğim birazdan. Bu ikisini bilmiyorum. Hemen. Aa. Bunu oynayamıyormuş. Hadi ya. Bu da bir görev istemiyor. Kanka ben şey e, gideceğim. Ne? Astronot goril mi? Onu nereden aldın? Nasıl ya? Yıldızları toplamış arkadaşlar. No. Neyse uçuyor. Kanka ben şey yapacağım. E, şehirde biraz tur atacağım. Arkadaşlarla pet açımı yapacağım. Tur atmaya gerek kalmadı. Ee, bir gelsene yanıma. Kanka. Ee, dur. Şey, e, evime hızlı ulaşmak için bana bir şey verebilir misin? Kanca gibi. Abi bir şey olmuyor. Bir saniye. Ah, teşekkürler. İnşallah bir şey. Oo, bu çok eğlenceli. Teşekkürler. İşim bitince geri veririm. Uhu. Şimdi şehrimize gidelim. Nerede bizim şu portal? Oh. Bir şey deneyeceğim. Ne? Yanlışlıkla ağaca bastım. Şuradaki ağaca gidebilir miyim? Uuu, çok eğlenceli. Heh. Şimdi gidelim şu petimizin uyuma görevini yapalım.
Ha? Çok eğlendim. Gidelim. Oo, helal be. Kesin gitmiş. Evimde bir şey yok ki. Ha, banyo görevi de geldi. Arkadaşlar bakın evim çok güzel değil mi? Son modeli. Şu peti uyutalım. Ah. Şu uyusun. O uyuyana kadar ben de evimi düzenleyeyim. Arkadaşlar. Ha? Hayır bırak onu. Hayır, yardım. Oyunda e, böyle evinizi düzenleyebiliyorsunuz. Stuff. Bu neydi? Ha şey. Bu bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Mesela bu paralarınızı yani kumbara gibi düşünün. Aa. Ah! İmdat! İmdat! Düştüm! Ne? Bu nasıl oldu? Oo. Cidden doğruyu mu söylüyorsun yoksa takasla mı aldın? Kesin takaslandı. Pet. Lan görevleri gitmiş. Ha duruyor. Şunu ekmek. Onu birazdan yumurtasından çıkaracağız. Çok heyecanlıyım. Çıktı mı? Ne çıktı? Ne? Köpek mi çıktı? Arkadaşlar yeni köpek. <laughs> O köpke değil köpek. Deririri. Arkadaşlar şimdi şimdi şehri gezeceğiz. Ha bir sen Taha. Şunu. Şunu sana geri vereyim. Teşekkürler. Hadi dışarı. Şimdi kendimize bir araba almaya gideceğiz. Gitmeyeceğiz. Pet atacağız.
<laughs> O bir köpke değil. Neyse. Biz şimdi e, şehrin ortasında. Ne? Arkadaşlar uçan alın nasıl? Aha, burada uçan alın bitmiş. Her şey geç yükleniyor. Neyse, size bir gizli yer göstereceğiz. Aynı Aynı e, ne aynısı? Ne diyeceğim unuttum. Heh. Aynı petten dört tane olursa size onları neon yapabilirsiniz. Ve aynı neon petten dört tane olursa onlar da mega neon yapabilirsiniz. Petlerinize fly ve ride potion'ları takabilirsiniz. Burada bir gizli yer var. Gelin içine bir bakalım. Ah. Yüklesin. Heh. İçi bir mağara. Mağarada geleceksiniz. Burada bir kadın var. Kadın değil mi? Kadın ha. Kanatlı bir kadın. Nixia diye biri. Tala, senin birleşecek petlerin var mı? Ah be. Benim de yok valla. Burada dört tane bak glitch pet diyor. Birleştirmiş. Tamam. Burada şu sarı, bu mavi değil mi? Mavi, mor ve yeşil küçük şeylere petlerinizi koyuyorsunuz. Aman şu an hiçbir şey anlaşılmıyor. Onları yapıyorsunuz ve bu ortadaki bembeyaz büyük şey de neon hale geliyor. Siz de onu alıp hem envanterinizde yer açıyorsunuz hem de çok güzel bir neon şey oluyor. Ha, şunu size göstermemiştim. Bir diz.
Hmm.
Fırlatıyorsunuz. Ha. Oy. Oo, çok iyi. Neon yapmış. O da bize geri getiriyor. Bak şimdi. U F O tarzında bir şey bu. Anladım. Şimdi şeye hediye açmaya gideceğiz. Çok param olduğu için <laughs> tabii çok param var. Bir tane hediye açmaya param yeter. Diğerine de az kalır. Kanka aramada mısın?
Video kapalı.
Kapalı değil.
Video kapalı.
Neyse sen konuş.
Hı?
Soralım arkadaşlar. Annem telefonundan şey, şu an tablette oynuyorum. Telefonda aramanın kapanma sesi çıktı. Neyse. Ee, Talha nerede? Yanlış söyledim ya. O başka bir arkadaşımın ismiydi. Bu arkadaşımın ismi farklı. Neyse. Hmm. Friends. Adamı olmaz. Bir saniye. Hmm, bir saniye. Kanka neredesin? Ee, hiçbir ses yok. Galiba çıkmış. Neyse. Arkadaşlar burada şeyler var. Evet. Böyle şeyler var. Petleri açarak bunlardan şey çıkıyor. Sen sıfır virgül beş şansla yani Legendary çıkarıyor. Arkadaşlar amacımız ne biliyor musun? Şu sabun var ya, daha iyi ilerlememize yarıyor. Yani araba gibi düşün. <coughs> Onu çıkarsam bana yeter. Diğerleri boş. Açalım arkadaşlar. Hadi açıyoruz. Small gift. Ne çıkıyor? Hadi bir açıl ya. Ne çıktı? Oo! Arkadaşlar istediğimizi çıkarmayı başardık. Yes be. Woo. Suya atlama. Cumburlop. Arkadaşlar suda suda sab sabun sürüyorum. Benim arkadaşım oyundan çıkmış.
Şimdi şey alacağız. Size özel bir şey alacağız. Şimdi arkadaş onu yaptıktan sonra oyundan çıkacağız. Arkadaşlar diyelim siz bir trade'e girdik. Yani trade takas demek. Takasa girdiniz ve adam size dedi ki, yani atıyorum belki başka bir şeyler de söyleyebilir. Sana yüz Robux vereceğim. Sen de bana şeyini, e, en iyi petini ver. Veya arabanı, eşyanı da olabilir. Siz de tamam diyorsunuz. Sonra da kabul ediyorsunuz. O size hiçbir şey vermeden siz ona veriyorsunuz peti. Ya işte her neyse. Sonra da bir bakıyor adam sana oyundan çıkıyor ve hiç hiç gelmiyor. Sen de hiç Robux'unu alamıyorsun. Yani dolandırılmış oluyorsun. Onu önlemek için bu adalet dükkanına, adalet dükkanı yok. Buraya girmesin. Ne diyor? Ha. İlk önce bu adamla konuşuyor. Bak işte benim anlattıklarımı o bunu söylüyor. Şimdi biz burada gidiyoruz. Buna konuştuktan sonra buraya gidiyoruz. Ve bu bize sorular soruyor. İki kişi canlandıracak. Scam ise yani yeşil olan dolandırma değil. Kırmızı olan ise seni dolandırdığını olan söylüyor. Siz de birini seçeceksiniz. Trade lisans. Heh, bak başladı. Diyor Shadow Dragon. Shadow Dragon oyunun en iyi şeyi, en özel şey peti. Şimdi nasıl diyor onu vereyim mi? Onu diyorum sana again trust me. Again. Ne diyor? Heh. İşte bu bize bir şeyler soruyor. Okey. Lan bir şey anlamadım. Scam bu. Size Shadow Dragon veriyorum, sana bana unicorn'u ver diyor. Ama bu yalan vermeyebilir. Ha doğru bildik. Oh my god, English. Diyor siz bana, sen bana glitch, yani glitch, yani bir şey mi? Unicorn'u ver. Onu diyor. Hmm, Robux diyor. Kaç tane Robux vereceksin? O da diyor iki yüz Robux vereceğim arkadaşlar. Sonra da biz de kabul ediyoruz. Bana niye beyaz? Bu da scam. Sonuncu alandayım. Hmm. Diyor bana köpeğini verebilir misin? Bedava mı? Bu adam da soruyor bedava mı? Evet bedava istiyorum diyor. Bu da tamam diyor. Bak şu dönen şeyi almaya çalışıyoruz. Safe.
Şimdi arkadaşlar, trade lisansı. Arkadaşlar, bununla yaptığınız trade'leri sizi kazıklayınca dok herhangi bir yere dokunarak bak sizin trade'inizi söylüyor. O bana şey vermiş, baltayı verdi, ben de ona geri verdim. Burada iki tane trade'imi gösteriyor. Bu arada bunları hediye olarak göndermiştik. Yine trade oluyor. View reportlarsanız, yani view deyince şey takısınızı gösteriyor. Reportlarsanız, ben bahsedeyim. Reportlarsanız arkadaşınız o şey oynayamıyor. Adopt Me oynayamıyor. Ama birkaç kez daha report alırsa, bildiğime göre bu arada. Birkaç kez daha report alırsa komple Roblox oynayamıyor. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.